Ya bunu yapmam, bu kırmızı çizgimdir, buna asla dokunmam. Kırmızı çizgisi olmayan bence nadir siyasetçilerden biri de Tayyip Erdoğan. Kırmızı çizgisi yok. Din iman dahil buna. Müslümanlık da dahil. Tayyip Erdoğan düşünerek bir şey yaptığını inanmıyorum ben. Yok öyle bir şey. Yani şimdi az çok tahmin edebiliyoruz oradaki insanın ruh halini. Bu 15 Temmuz, 17 Aralık, kendisine yapılan tırnak içinde darbe neyse bütün bunların alt alta koyduğunda karşınızda korkmuş bir adam var. Şimdi korku başka bir şeydir. Yani korku bir insanın ruhuna sindiğinde bunun psikolojik analizleri var, psikiyatrik analizleri var. Bunu biz ilk defa kendimiz keşfetmiyoruz ki. Korkuya yenilmiş bir insanın davranışlarının nasıl olacağına dair yüzlerce kitabı var, yüzlerce raporu var, yüzlerce analizi var. Şimdi Tayyip Erdoğan bir korkuya yenildi. Yani korku onu teslim aldı. O şimdi artık korkuyla hareket ediyor. O korku ne? Ya bir şey olur, ayağım tökezler, düşerim. Hani bu yaptığım işte anayasayı askıya alma, bütün bu kanunsuzlukların bir bedeli, ağır bedeli bir şekilde olur ya, bir şey olur bana bunu yaparlar diye. İki, şimdi böyle bir dönemde sırt sırt arkasını kollama ihtiyacı hissediyor. Şimdi başbakanı devamlı kollama ihtiyacı hissediyor. Acaba bana bir yerde bir numara çekiyor mu? Şimdi diyelim ki Tayyip Erdoğan profilindeki bir adam Binali Yıldırım kalkıp Abdullah Gül'ü ziyaret ettiğinde, geçen hafta etmişti ya.
Etmiş miydi?
Evet, öyle bir şey çıktı.
Haber oldu mu bilmiyorum.
Haber, küçük bir haber oldu, gördüm Binali Yıldırım Abdullah Gül'ü ziyaret etti diye. Şimdi Tayyip Erdoğan pozisyondaki bir adam içkilenmiştir o şeyden, ziyaretten. Acaba ne konuşuyorlar? Acaba bana bir tuzak mı kuruyorlar? Şimdi bunu Tayyip Erdoğan da anlarım. Tayyip Erdoğan bir şeyin farkında. Tayyip Erdoğan etrafında dostu yok. Kendi beni aradı. Gel buluşalım bir kahve içelim diye. Buyur. Kalktım gittim. Şimdi bu çok zoruma gittiği için o yazıyı yazdım. Kendi bana dedi. Sen dedi Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyorsun.
Biz daha fazla eleştiriyoruz.
Hayır, yanlış yapıyor, yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Hayır, yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Tayyip Erdoğan yanlış yapmıyor.
Bilerek yapıyor.
Bilerek ülkeyi bölmeye çalışıyor dedi.